Selamlar. Psikanalizde Yeni Yollar kitabı 16 bölümden oluşmaktadır. Psikanalizin temel ilkeleri, Freud düşüncesinin genel önermeleri, libido teorisi, Oedipus kompleksi, narsizm kavramı, kadın psikolojisi, ölüm içgüdüsü, çocukluğun önemi, aktarım sorunu, kültür ve nevrozlar, ego ve id, kaygı, süper ego kavramı, nevrotik suçluluk duyguları, mazoşizm olgusu, psikanalitik terapi kitabın bölüm başlıklarını oluşturmaktadır. Yazarın psikanalitik teorileri kritik açıdan yeniden değerlendirme arzusu, terapiden elde edilen sonuçlar konusundaki hoşnutsuzluğundan kaynaklanır. Psikanalitik teorilerin geçerliliğine ilişkin ilk aktif kuşkuları Freud'un kadın psikolojisi teorisini okurken başlar ve ölüm içgüdüsü önermesiyle güçlenir. 15 yıldan uzun bir süre boyunca sürekli olarak Freud'un teorilerini uygulayan Dr. Horney, sistemin dayandığı kuşkulu önermeleri kavradıktan sonra ayrı ayrı teorilerdeki hata kaynakları konusunda net bir görüş kazanmıştır. Psikanalitik teorilere karşı ne kadar çok eleştirel tavır alsa da Freud'un temel bulgularının yapıcı değerini de o kadar iyi kavradığını, psikolojik sorunları daha net anladığını görür. Eleştirmenlerin psikanalizi kökünden reddetmesini üzücü bulur. Çünkü bu kuşkulu olanın yanında geçerli olanın da bir kenara itilmesine yol açmakta ve böylece psikanalizin özünde sunabileceği anlayışın kavranmasını engellemektedir. Dolayısıyla kitabın amacı psikanalizde neyin yanlış olduğunu göstermek değil, kuşkulu unsurlardan arındırarak psikanalizin potansiyellerinin gelişmesini sağlamaktır. Karen Horney, psikanalizin içgüdücü ve kökenci bir psikoloji olmasının getirdiği sınırlardan kurtulması gerektiğine inanır. Horney'e göre kökenci oluşu açısından Freud, özgünlükleri çocukluktaki tepkilerin dolaysız tekrarı olarak değerlendirme eğilimi gösterir.
Bu nedenle çocukluk deneyimlerinin ortaya çıkarılması halinde güncel hastalıkların ve rahatsızlıkların ortadan kalkmasını bekler. Köken üstündeki bu tek yanlı vurgulamadan vazgeçildiği an, özgünlüklerle çocukluk deneyimleri arasındaki ilişkinin Freud'un varsaydığından çok daha karmaşık olduğu kavranır. Yalıtılmış deneyimlerin yalıtılmış tekrarı söz konusu değildir. Çocukluk deneyimlerinin tamamı birleşerek belli bir kişilik yapısı oluşturur. Sonraki güçlükler bu kişilik yapısından kaynaklanır. Kişilik eğilimlerini çevre tarafından değiştirilen içgüdüsel itkilerin nihai sonucu olarak görmekten vazgeçildiğinde kişiliği şekillendiren yaşam koşulları önem kazanır. Bu durumda ağır basan anatomik fizyolojik yönelimin yerine sosyolojik yönelim alır. Libido teorisinde gizli olan tek yanlı haz ilkesi varsayımından vazgeçildiği an, güvenlik arayışı daha çok ağırlık kazanır ve kaygının güvenliğe yönelik arayışların ortaya çıkmasında oynadığı rol yeni bir ışık altında görülür. Bu durumda nevrozların kökenindeki önemli etken Oedipus kompleksi ya da çocuksu haz arayışları değil, çocuğun kendini çaresiz ve savunmasız hissetmesine ve dünyayı potansiyel açıdan tehlikeli görmesine neden olan olumsuz etkilerin tamamıdır. Potansiyel tehlikelerden korkması nedeniyle çocuğun dünyayla güvenli bir yoldan başa çıkmasını mümkün kılan bazı nevrotik eğilimler geliştirmesi gerekir. Bu ışık altında görülen narsistik, mazoşistik ve kusursuzculuk eğilimleri içgüdüsel güçlerin türevleri değildir. Temelde bireyin bilinmez tehlikelerle dolu bir yaşamda kendi yolunu bulma çabalarına karşılık gelir. Bu durumda nevrozlardaki açık kaygı, egonun içgüdüsel itkilerin saldırısı altında ezilme veya süper ego tarafından cezalandırılma korkusunun dışa vurumu değil, özgün güvenlik araçlarının işlevlerini yerine getirememesinin sonucudur. Cinsel sorunlar artık nevrozların dinamik merkezi olarak değerlendirilmemektedir. Cinsel sorunlar nevrotik kişilik yapısının nedeni değil, sonucudur.
Ego, içgüdüsel itkileri uygulayan, kontrol eden organ olarak değerlendirilmediğinde irade gücü, yargı, karar gibi insanca beceriler, özellikler tekrar saygın değerlerine kavuşmaktadır. Bu durumda Freud'un tanımladığı ego evrensel değil, nevrotik bir olgudur. Nevrozlar zor koşullar altında özgün bir tür yaşam mücadelesine karşılık gelir. Nevrozların özü kişinin kendisiyle ve başkalarıyla ilişkilerindeki rahatsızlıklardan ve bu temelde yükselen çatışmalardan oluşur. Bu durumda terapinin amacı hastanın içgüdüleri üzerinde kontrol kazanması değil, kaygısını nevrotik eğilimlerinden vazgeçmesine yetecek ölçüde azaltmaktır. Bireyin kendini yeniden bulması, kendiliğindenliğini yeniden kazanması ve kendi ağırlık merkezini kendi içinde araması doğrultusunda yardım almasıdır. Freud'un ruhsal süreçlerin kesin olarak belirlendiği, eylem ve duyguların bilinç dışı güdülenimleri tarafından belirlenebileceği ve bizi harekete geçiren güdülenimlerin, motivasyonların coşkusal, duygusal güçler olduğu yolundaki doktrinlerini onun en temel ve en önemli bulguları olarak değerlendirir yazar. Bilinç dışı güdülenimleri kavramına yönelik itirazlar aşırı formalistik bir bakış açısından yapılmaktadır. Bir tutumun farkında olmak sadece bu tutumun varlığının bilinmesini değil, bunun gücünün ve etkisinin, işlevlerinin ve sonuçlarının bilinmesini kapsar. Örneğin başkalarına yönelik bilinçli tutumu ayrım gözetmeksizin insanları sevmek olan bir hastayı ele alalım. Onun başkalarını sevmediği, sadece böyle davranmaya zorlandığını hissettiği varsayımımız anında hedefini vurabilir. Onun hissettiği şey bulanık şekilde de olsa bunun her zaman farkında olduğudur. Ama bunu algılamaya cesaret edememiştir. Onun başkalarına yönelik ağır basan duygusunun bir aşağılama olduğu savımız tamamen yeni bir düşünce olarak onu etkilemeyebilir. Zaman zaman başkalarını küçümsediğini bilir ama bu duyguların kapsamını ve derinliğini görmez. Bu küçümsemenin onun başkalarını aşağılama eğilimlerinin sonucu olduğunu söylediğimizde bunu kendine tamamen yabancı bir düşünce olarak görür.
Karen Horney'nin Psikanalizde Yeni Yollar kitabını tavsiye ediyor, yenilik dolu günler diliyorum. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.